Io l'avevo vinta quella partita.
Cazzo.
Ho vissuto come 4.
Ma perché la Fireball? Ma non è arrivata in tempo la Fireball?
No, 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 è arrivata ma l'ha lasciata con 14 di vita. E non hai visto.
You got me high on you. You got me high.
Günleri, ayları, yılları say. Bir tek seni sevdim, o karardaydım. Sen Leyla, ben Mecnun, olmaz olaydım. Yollar.
Bu nasıl bir sevda böyle düşman başına? Gecem gündüzüm karıştı, döndüm şaşkına. Bir baktım ela gözüne, kara kaşına. Yandım eyvah eyvah.
Loco, locomotive.
89, 90, 92. Bir kolda durursun.
Aha.
Ah, parmaklarına durursun.
Конечно.
Maşallah maşallah. İlham dostun görmesin bunu. Ne dursun he?
İlhan dostuma ben kolsuz duruyorum.
Aha, aha maşallah maşallah. İlham dostun görmesin.
Geçenlerde bir ayakkabı aldım. Ayakkabıcı dedi ki abi dedi ilk hafta sıkabilir dedi ayağını dedi. Ben de ilk hafta giymedim.
Dört tarafı kareyle kaplı yer. Deniz. Bir küçüğü. Göl. Bir küçüğü. Aaaa! <laughs> Leğen. Pas.
Onun Allah belasını versin abi. 95 aldım 60'a indirdi. Böyle bir şey var mı? Neymiş kopya çekmişim.
Çektin mi?
Çektim abi.
Bana da inşallah bir şeyler kalır, sonrasında ben de yerim. Çünkü çok acıktım şu an.
Oğlum yarın akşam çok eğlenceli.
Çok eğlenceli olacak oğlum.
Ben de geleyim la.
Abi sen evlisin olmaz.
Lan izin aldım oğlum, izin aldım ya.
Vallahi kaçacağım ben en sonunda bu evden kaçacağım yani.
Kaç gel kanka bize.
Müge Anlı sezon finaline girsin öyle. Buluyor, ne yapayım?
Sen ya bu trip mi atıyor bu, Allah Allah. Sen trip mi atıyorsun sen?
Sanki bir...
10 tane şey söylüyor. 9'u yalan, biri de şüpheli.
Arabası uçan tenike, tüp taktırmış az yaksın diye. Dolaşıyor Çorum'u Çankırı'yı, bizim alemci Ali dayı. Ali dayı, Ali dayı, gece
Efendim, gelecek nesillere bir öneriniz var mı?
Gelmesinler. Gelmesinler, gelmesinler.
Bünyamin seviyor musun? Sesli söyle Bünyamin.
Yok.
Sevmiyorsun değil mi? Al işte sevmiyor.
Seviyorum ama
Urfa sana küsmüş.
La bak bana el artistlik yapma. Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan? Yo kimsin? Ben Bağcılar çocuğuyum. Ya biz orospu çocuğu.
Aynaya karşı büyü yapılmaz. Sana seker. Ah tüpçü geldi.
Anan iskeyto.
Ah tüpçü.
Anne.
Bilerek
Ulan Berkcan Güven. Senin gibi tişörtümüzde Amerikanya bayrağı taşımıyoruz yeğenim.
Tişörtünde ne yazıyor bir baksana Allah için.
Kemal USA yazıyor. Kemal. Pardon. Özür dilerim.
İsa Musa sen müzik kutsa.
İyi akşamlar. Ya ben şimdi arkanızdan yürüdüm, sizin de korkmayın diye önünüze geçeceğim. Oradan yürüyeceğim rahat.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Rica. Ama istersen sen benim kadınım ol, ben senin yanında yürüyeyim. Ne diyorsun?
Ne diyorsun sen?
Ne diyorum ben ya? Alayım ben seni götüreyim bana diyorum yavru. Ne diyorsun?
Ay kimse yok mu ya?
Ben varım ben, gel. Ne bağırıyorsun ya? Ben varım, alayım ben. Güzel.
He? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz.
Sen kimsin terbiyesiz?
Aga niye kafamızı eğelim? Biz dik baş yürüyoruz ya.
Abi ne zaman bırakacaksınız? Evi parkı dökeceğiz o benim.
Yüklü miktarda uyuşturucu ele geçirildi.
Yüzyıllardır Kara Fuat denen köpeğin soyunu kurutmak için yaşadım.
Bana ne amına koyayım?
Ne demek bana ne amına koyayım? Yüzyıllar oldu diyorum.
Elif uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa diyorum. Ne? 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 Voleybolcuyum ben.
Ben çok iyi takip ederim.
E beni tanımadınız.
Vallahi yüzden çıkaramadım bakayım. Aa, Vakıfbank'tan Fatma.
Ne?
Mutluluğun formülü nedir sizce?
Ne mutlu? Ne mutluluğu? Anlamadım ki.
Mutlu olmanın formülü nedir?
Onu benimle karı bilir. Sen ne bileceksin ki?
İkiden 6'yı çıkar ne oldu? Ebeğin amı oldu. Ne diyorsun lan? Abi.